Selamlar, herkese merhabalar. on on altı Şubat haftasının gün gün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz arkadaşlar. Oldukça enteresan bir hafta yaşayacağız. Zaten bildiğiniz gibi Dolunay haftası çok fazla konuşuldu Dolunay. Ee, işte, e, depremler çok konuşuldu. Volkan patlaması çok konuşuldu. Ege Denizi'nde gerçekleşecek olan. Bakalım bu hafta neler olur, nelere gebe. Ben de size bunu gün gün anlatmaya çalışacağım her hafta yaptığımız gibi. Şimdi on Ocak Pazar, on Şubat Pazartesi günü e, ayımız Yengeç Burcu'nda e, haftaya başlangıç yapıyoruz. Şimdi benim bir e, depremlerle ilgili öngörü videom vardı. İzlediyseniz ben depremden ziyade sınır hareketliliğinin e, bizi daha çok şaşırtacağını, ünlülerle ilgili, tanınmış kişiler, yöneticilerle ilgili olayların bu süreçte bizi daha çok şaşırtacağını, Uranüs'ün görünmeyen yerlerden e, vereceğini söylemiştim. Evet, yer hareketliliğine gebe kesinlikle tüm dünya açısından baktığımız zaman yer hareketlilikleri olası, volkanik hareketler olası. Ancak ben yine o öngörümde söylemiştim. Bahar aylarında ve yaza doğru e, bekliyorum. Şu anda büyük bir, özellikle ülkemiz açısından baktığım zaman büyük yıkıcı bir inşallah e, deprem e, düşünmüyorum arkadaşlar. Bu hafta daha çok sınır hareketliliğinin fazla olduğu, çok konuşulacağı bir görünüm olduğunu söyleyebilirim. Vatan millet konularının çok ön planda olacağını söyleyebilirim. Öte yandan e, sularla ilgili problemler, evet sularda gerçekleşecek, denizlerde gerçekleşecek hareketler, e, deniz kazaları, e, efendim denizlere e, zehirli e, atıkların karışması gibi, kimyasalların karışması gibi durumlar. Öte yandan yağışların çok fazla olacağı, selle biraz uğraşabileceğimizi söyleyebilirim. E, bulaşıcı hastalıklar, özellikle sudan bulaşabilecek hastalıklar, ishal salgınlarının fazla olacağını söyleyebilirim. Sağlık açısından biraz zayıf olduğumuz bir hafta olacağını söyleyebilirim. Diğer yandan e, sağlık çalışanlarının, belediye işçilerinin çok konuşulacağı, yine belediyelere kayyum atanması durumlarının çok fazla konuşulacağını söyleyebilirim. Sokak hayvanları ile ilgili, özellikle de köpeklerle ilgili gündemlerin çok fazla olacağını, yine bunlarla ilgili yeni yasaların çıkabileceğini ya da yeni tatsız görüntülerin çıkabileceğini söyleyebilirim arkadaşlar bu hafta özelinde. E, bulaşıcı hastalıklara dikkat etmek lazım. Gerginlik tabii ki fazla olacaktır. E, Merkür'ün de e, Uranüs'e olan sert açısı sebebiyle hemen hafta başında pazartesi, salı, çarşamba günlerinde yine e, ünlü tanınmış kişiler ya da yöneticiler ya da sanatçılarla ilgili ani şok haberlerin e, olacağını, Merkür'de Kova burcunda Uranüs'e sert açısı sebebiyle haberlerin olacağını, bizi şaşırtacak gündemlerin olacağını, sosyal medyanın yine çalkalanacağını söyleyebilirim arkadaşlar. E, bunlara oldukça yatkın olacaktır. Salı gününe geldiğimiz zaman ayın on birine ayımız Aslan Burcu'nda e, günümüze başlıyoruz, sabahımıza. E, ego, kibir ve dolunayın e, bir gün öncesinde e, balzamik fazla ay, gerginlik, e, ego, kibir, kendini beğenme, kimse bana karışamaz, karışamaz edaları oldukça fazla olacaktır. Kibrin çok ön, e, ön planda olduğu bir hafta diyebilirim. Buna kesinlikle dikkat etmekte fayda var. Kalp problemlerine çok dikkat etmek lazım. Özellikle mide ağrısıyla başlayan, seyreden kalp sorunları, sırt ağrısı gibi durumlarınızda mutlaka doktora gitmenizi tavsiye ederim size. Saat e, on altı itibariyle, akşamüstünden itibaren ayın güzel bir E, koruması olacaktır Jüpiter'le. Salı akşamının güzel olabileceğini, değerlendirebileceğini söyleyebilirim size. Çarşamba gününe geldiğimizde ayın on ikisi oluyor. Dolunay günümüzdür. on altı elli dört gibi dolunay gerçekleşecek. Oldukça gergin. Lütfen çatışmadan, kavgadan uzak duralım. Sert açılar var. Uranüs de işin içinde olduğu için maalesef yer hareketliliğini, ünlülerle ilgili duyacağımız haberler, sanatçılar, yöneticiler, çocuklarla ilgili gündemlerin fazla olabileceğini söyleyebilirim. Sert etkili, özellikle de yine pazartesi, salı, çarşamba günü uçaklarla ilgili uçuş sorunlarına maalesef kazalara yatkınlık çok fazla olacaktır. İnşallah olmaz. Elektrik sisteminden çıkabilecek yangınlar, e, olası. Elektrik kesintileri, e, yayın yasakları, internet kısıtlamalarının fazla olabileceğini söyleyebilirim. Yer hareketliliklerine tabii ki açık ama Allah'ın izniyle ben yıkıcı bir şey ülkemizde beklemiyorum arkadaşlar. E, on üç Şubat Perşembe gününe geldiğimiz zaman ayımız Başak Burcu'nda günümüze başlıyoruz. Biraz her şeyi mükemmel yapmaya çalışacağımız, fazla eleştirel olacağımız, çok titiz olacağımız, e, biraz takıntıların, e, hortlayacağı bir gün diyebilirim, e, Perşembe günüyle ilgili size. Özellikle ikili ilişkilerde beklentiyi yüksek tutarsak duvara toslarız arkadaşlar. Beklentiyi oldukça küçük tutun. Bu sevgililer günü, buna on dört Şubat'ta dahil olacak. Öyle çok da beklentilerin, sürprizlerin, romantizmlerin olabileceği bir sevgililer günü olmayacağını söyleyebilirim. Eski defterleri açmak fazla olur. Maddi ve duygusal açıdan e, engel, blokaj yeme, nereden geldiğini anlamadığımız, e, sıkıntılarla karşılaşma ihtimalimiz yüksek olacaktır. on dört Şubat Cuma, e, Cuma gününe geldiğim zaman haftanın en zorlu gündür arkadaşlar. Öncelikle sevgilisi olanlara hayırlı olsun diyorum. Sevgililer günü kutlu olsun diyorum. Sevgilisi olmayanlara da farkında değilsiniz ama <laughs> büyük bir avantajdasınız demek istiyorum. Tabii ki şaka yapıyorum arkadaşlar. Herkes Allah gönlüne göre versin. Şimdi on dört Şubat günü ayımız Başak Burcu'nda olacak. E, sert etkili bir görünümdür. E, hem e, Jüpiter'den hem de Satürn'den sert etkileri olması münasebetiyle. İnanın bana romantizm veya beklenti konusunda beklentinizin karşılaş-, karşılanma ihtimali oldukça düşük olacaktır. Ee, güzel çıktığınız akşam yemeğinde eski defterleri açtığınız için sıkıntılar yaşama ihtimaliniz yüksek olacaktır. Neyse akşama doğru azıcık ucundan kenarından belki hava yumuşar mı diyorum ama dediğim gibi en sert günü koruması düşük, takıntılar çok fazla olacaktır. Ben bugün temizlik yapmanızı, efendim evinizden, işinizden, aracınızdan, çer çöp kullanmadığınız kırık dökük ne varsa atmanızı, öte yandan hayatınızdan kalbini, kalbinizi kıranları da atmanızı tavsiye ediyorum. İnanın bana pişman <laughs> olmazsınız diyorum. Biraz takıntılı geçecek. Bu on dört Şubat'ın çok bir faydasının olacağını söyleyemem arkadaşlar. Yumuşatmaya çalışarak anlatıyorum. E, Merkür'ümüz de zaten Balık burcuna geçiyor on dört Şubat günü. Kurban psikolojisi, senin için saçımı süpürge ettim, sen bunun farkına varmadın nidalarının yükselebileceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi kimse saçını süpürge ettiğinde değer bilinmediğinden dolayı etmeyiniz diyorum e, sevgili dostlar. Algı biraz yavaşlar, yanlış anlaşım, anlamaya açık olur, duygusallığın çok fazla olduğu, gözyaşının sel olabileceği bir gün olduğunu söylemek istiyorum. on dört Şubat'ta beklentinizi küçük tutun diyorum.
Gelelim on beş Şubat Cumartesi gününe arkadaşlar. Ayımız Başak Burcu'nda ve Güney Ay düğümüyle kavuşum. Ee, seyreden efendim geçmiş konuların açılması, geçmiş defterlerin açılması, Neptün karşıtlığından dolayı e, bol rüyalı, negatif rüyalı bir e, sabaha uyanmış olabiliriz. Rüyalarınıza çok ehemmiyet vermeyin. Kandırılmaya, dolandırılmaya yatkın olacağız. <clears throat> Ee, geçmişi konuşmamakta fayda var diyorum. Neyse ki on bir otuz beş ile on dört kırk beş arasında ay boşlukta, sonrasında ayımız Terazi burcuna geçince e, işte cumartesi akşamüstü birazcık sular durulmaya başlar. Süt liman olmaya başlarız saat on beş itibariyle hatta. Plüto'dan da güzel destek var. Ya yanlış anladım, ben öyle yapmak istememiştim şeklinde ilişkilerin toparlanabileceğini söyleyebilirim. Yumuşak e, zemine oturtulmaya çalışılacaktır. E, gönlü olan toparlamaya toparlayacaktır zaten arkadaşlar. Öte yandan E, dolandırılmalara, kandırılmalara özellikle öğleye kadar cumartesi dikkat edin. İnternet alışverişi hiç önermiyorum arkadaşlar. E, cuma cumartesi günü. E, on altı Şubat pazar gününe geldiğimiz zaman ayımız Terazi burcunda, özellikle pazar günü sabahtan neyse ki uyuyor olacağız bu saatlerde. E, ilişkiler açısından restleşmeye açık olurdu ama neyse ki biz o saatlerde uyuyor olacağımız için sıkıntı yok. Şimdi bugün Merkür'ümüz Fomalhaut Kraliyet Yıldızı'nda olacaktır. İlahi destek, ilahi koruma, dua, dua kapılarının açık olduğu, göklerin açık olduğu bir saattir. Şimdiden söylüyorum. Bu videolarıma değer verip sonuna kadar dinleyen kardeşler kaçırmayacaklar. Yine bunun için özel bir video hazırlarım ama ta şimdiden söylüyorum arkadaşlar. Yine manifest başlatmak isterseniz üç altı dokuz manifesti gibi başlatılabilir. Cuma, e, pazar günü sabah yedi buçuktan e, akşam yedi buçuğa kadar on iki saat boyunca güzel şeyler dileyin. Dualar edin, ibadet edin, manifest yapın, neye inanıyorsanız ona göre insanlara yardım edin, size de yardım olunsun. Dileklerinizi mutlaka yazmanızı tavsiye ediyorum. İyilik yapın, iyilik düşünün, e, iyilik dileyin diyorum. Gerçekten dua kapılarının açık olduğu, çok yumuşak Merkür'ün Balık burcunda Fomalhaut Kraliyet Yıldızı'nda olduğu bir zaman dilimi olacak pazar günü. İnşallah hepimiz en iyi şekilde değerlendirebiliriz. Her zaman söylüyorum, beddua dua değildir arkadaşlar. Sakın beddua etmeyin diyorum. Umarım güzel bir hafta olsun. Biraz zorlu, zorlayıcı, sert etkileri olan, bizi şok edecek ani haberler, ani olaylar yaşayacağımız bir hafta. Ama güzel düşünelim, güzel dualar edelim. İnşallah güzellikler gelsin diyorum. Burç yorumlarını da birazdan yükleyeceğim. Destekleriniz çok kıymetli. Beni Instagram ve YouTube kanalımdan da takip edebilirsiniz isterseniz. Hepsi için çok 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 teşekkür ediyorum. Destekleriniz için, her şey için hoşça kalın.